Değerli diş hekimlerimiz, değerli sağlık emekçilerimiz, kıymetli basın ve emniyet çalışanı arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Eşitlik ve adalet istiyoruz. Sağlık sisteminin temel taşlarından biri olan ağız ve diş sağlığı hizmetini sunan kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan sağlık emekçileri, bütün meslek gruplarında olduğu gibi yıllardır süregelen hak kayıpları ve adaletsizlikler karşısında artık tükenmiş haldedir. Sağlık emekçilerine yaşatılan bu sorunlar yalnızca sağlık çalışanlarını değil, halk sağlığını da doğrudan olumsuz etkilemektedir. Gelişen teknolojiyle birlikte dünya hızla değişirken ve gelişirken biz hala temel haklarımızın mücadelesini vermekteyiz. 2025 yılında yapay zeka insanlarla sohbet etmekte, uzay turizmi konuşulmakta, ancak biz sağlık emekçileri hala sağlıkta şiddetle mücadele etmekteyiz. Çalışma koşullarımızın uygun olmadığını haykırmaktayız. Her diş hekiminin dört el kuralı ile çalışmasının gerekliliğini anlatmak zorunda kalmaktayız. Ağız ve diş sağlığı hizmeti verirken randevu sürelerinin yetersiz olduğunu ifade etmekteyiz. Hasta mahremiyetinin önemini belirtmekte, bir odada 2, 3, 4 ünit ile muayene yapılamayacağını dile getirmekteyiz. Geçinememekteyiz. Maaşlarımızda tabanı, teşviki, sabitiyle yaptığınız sürpriz istemiyoruz. Emekliliğe yansıyan tek kalem maaş talebimizi tekrar ediyoruz. Biz en temel haklarımızın peşinde mücadele etmek zorunda kalırsak mesleğimizi layığıyla nasıl icra edeceğiz? Her gün yüzlerce hastaya şifa dağıtmaya çalışan biz sağlık emekçileri bunun için çabalarken aklımız maaşlarımızda, evimizde, yediğimiz ekmekte ve adil olmayan çalışma koşullarında kalırsa hizmet kalitesini nasıl yükselteceğiz? Bilgi birikimimizi, yeteneklerimizi ve insanlığa olan bağlılığımızı en iyi şekilde sunmak varken yaşadığımız temel özlük haklarına dair sorunlara enerjimizi harcamak zorunda kalmak meslek onurumuza ve halkın sağlığına zarar vermektedir. Bu yalnızca bir ekonomik sorun değildir, onur meselesidir. Hakkımız olanı istemekten vazgeçmeyeceğiz. Asıl utanç verici olan bu taleplerimizin hala gündemde olmasıdır. Tarih değişimi talep edenleri değil, değişime direnenleri yargılar. Şimdi zaman birlikte bu düzeni değiştirme zamanıdır. Teşekkür ederim.